Uz Akademi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Kaldığımız yerden ikinci videomuzda devam ediyoruz. 81. soruda kalmıştık. Başlayalım. Osmanlı'da ilk medeni kanun örneği olan Mecelle'yi kim hazırlamıştır? Cevabımız Ahmet Cevdet Paşa olacak. Seyahatname'nin yazarı kimdir? Evliya Çelebi. Osmanlı'da Ekber ve Erşat sistemini kim getirmiştir? Cevabımız 1. Ahmet olacak arkadaşlar. Osmanlı'da devlet hanedanın ortak malıdır anlayışının yerine devlet hükümdar ve çocuklarının ortak malıdır anlayışını getiren padişah kimdir? Cevabımız 1. Murat. Evet, 85. soruya geldik arkadaşlar. Osmanlı devlet yönetimi hangi padişahla beraber teoretik bir yapıya sahip olmuştur? Yavuz Sultan Selim. Avrupa'da ilk kez kız öğrenci gönderilmesi 2. Mahmut döneminde, İlk ıslahat programının oluşturulması 3. Selim döneminde, demiryollarının yapımına başlanması Abdülmecit döneminde gerçekleşmiştir arkadaşlar. Osmanlı'da padişahtan sonra devlet işlerinde en yetkili kişi olup günümüzdeki başkanlık makamına denk gelen divan üyesi kimdir? Cevabımız Veziri Azam olacak arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde özel mülkiyetin devlet güvencesine alınması neyle sağlanmıştır? Müsaade sisteminin kaldırılması ile. Osmanlı'da devlet örgütlenmesi ile ilgili çalışmalar hangi dönemde başlamıştır? Orhan Bey döneminde. Fezleki Osmani ve Cihan Nüma'nın yazarı kimdir? Cevabımız Katip Çelebi olacak. Evet, 90. soruya geldik. Fatih döneminde yazılan tarihi Ebu'l-Feth kimin eseridir? Tursun Bey. Sultan ve ailesine ait olan gelirleri hükümdar tarafından tasarruf edilen toprak çeşidinin adı nedir? Has arazi. Osmanlı'da gelirleri padişah hanımlarına ve kızlarına verilen arazi nedir? Paşmaklık arazisi. Osmanlı devlet sisteminde evlilerden alınan vergi nedir? Resmi bennak.
1844 yılında yapılan düzenleme ile 20 kuruş değerinde çıkarılan yeni Osmanlı parasının adı nedir? Mecidiye. 16. yüzyılda Süleymaniye Camisi kubbesinin etrafındaki yazıları yazarak hat sanatında ilk kez zirveye çıkan Osmanlı hat ustası kimdir? Cevabımız Ahmet Akşemseddin Karahisari. Evet, 96. sorudayız. Osmanlı topraklarında bulunan yabancı tüccarlara, gezginlere ve temsilcilere Osmanlı topraklarında güvenle gezebilmeleri için verilen belgeye ne ad verilir? Amanname. Avarız vergisi ilk defa hangi padişah zamanında konulmuştur? 2. Beyazıt. Osmanlı Devlet İdaresi'nde yönetenler sınıfının bölümleri nelerdir? Cevabımız Seyfiye, İlmiye ve Kalemiye. Osmanlı Devleti'nden kaçıncı yüzyılda arazi kanunnamesi çıkartılarak özel mülkiyetin önü açılmıştır? Cevabımız 19. yüzyıl olacak arkadaşlar. Evet, 100. soruya geldik. Osmanlı Devleti'nin uluslararası mali bir denetim altına girmesine sebep olan kurum nedir? Cevabımız Duyun-u Umumiye İdaresi olacak arkadaşlar. Yeniçeri Ocağı'nı kuran ve kaldıran padişahlar kimlerdir? 1. Murat ve 2. Mahmut. Osmanlı mimarisi kaçıncı yüzyıldan itibaren kendisine has özelliklerini kaybetmiştir? 18. yüzyılda. Lale Devri'ne hangi değişim damga vurmuştur? Kültürel değişimler. Hangi yenileşme hareketinde ilk defa kanun gücünün hem gücün üstünde olduğu kabul edilmiştir? Cevabımız Tanzimat Fermanı. Evet, 105. soruya geldik. Osmanlı tarihinde hangi gelişme ile ilk kez anayasal düzene geçilmiş, halk padişahın yanında yönetime katılma hakkı elde etmiştir? Kanunu Esasi. Osmanlı Devleti'nde padişahın yetkilerinin ilk defa kısıtlandığı belge hangisidir? Senedi İttifak.
Birinci Meşrutiyet sonucunda ortaya çıkan demokrasi fikrini ilk işleyen gazetenin adı nedir? Hürriyet gazetesi. Osmanlı 18. yüzyılda Avrupa'nın hangi alanda üstünlüğünü kabul etmiştir? Askeri alanda. Osmanlı'da Avrupa tarzı ilk kara ordusu ilk kez kim döneminde kurulmuştur? 3. Selim döneminde olacak arkadaşlar cevabımız. 110. soruya geldik arkadaşlar. Osmanlı'da 3. Selim dönemi hangi olay sonucunda sona ermiştir? Kabakçı Mustafa olayı. Osmanlı'da yurt dışına ilk defa öğrenci gönderilmesi ve ilk öğretimin zorunlu hale gelmesi kimin döneminde olmuştur? Cevabımız 2. Mahmut. Osmanlı'da 2. Abdülhamit'in tahttan indirilmesine yol açan gelişme nedir? 31 Mart vakası. Osmanlı'da yabancı okullar hangi dönemde yaygınlaşmıştır? Tanzimat döneminde. Tanzimat Fermanı daha çok hangi alanda yapılan yenilikleri kapsar? Hukuk ve yönetim. Evet, 115. soruya geldik. Hangi dönemde padişah ilk defa meclis kararıyla tahttan indirilmiştir? İkinci Meşrutiyet. Osmanlı Devleti Kuzey Afrika'daki topraklarını hangi anlaşma ile kaybetmiştir? Uşi Anlaşması. 117. soruya geldik. Birinci Balkan Savaşı'nda Osmanlı'dan en çok toprak alan, en karlı çıkan Balkan Devleti hangisidir? Bulgaristan. Şurada soruda bir cümle düşüklüğü olmuş, onu düzeltelim. Birinci Balkan Savaşı sırasında isyan ederek Osmanlı'dan ayrılan ulus hangisidir? Arnavutluk. Birinci Balkan Savaşı'ndan sonra en fazla sorun olan toprak parçası neresidir? Makedonya. Hangi olay ile İttihat ve Terakki Partisi iktidarı ele geçirmiştir? Babı Ali baskını ile ele geçirmiştir arkadaşlar. 121. soruya geldik. Osmanlı Devleti'nde rejime karşı çıkmış ilk ve tek isyan hareketi hangi dönemde olmuştur? İkinci Meşrutiyet döneminde olmuştur.
Haberleşmenin gizliliği ilkesi hangi düzenleme ile Türk tarihinde ilk defa yürürlüğe girmiştir? İkinci Meşrutiyet'te girmiştir arkadaşlar. İttihat ve Terakki fıkrası hangi yıllar arası yönetime hakim olmuştur? 1912-1918 yılları arasında. Rusya'nın izlediği ve Slavları bir çatı altında toplama politikası olan Panslavizm'den rahatsız olan devletler hangileridir? Osmanlı, Avusturya ve Macaristan. 125. soruya geldik. 1908 yılında Osmanlı Devleti'ni paylaşmak için İngiltere ve Rusya'nın bir araya geldiği ve ilk defa hasta adam ifadesinin kullanıldığı görüşmenin adı nedir? Reval görüşmesi arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde ilk defa çok partili hayatın yaşadığı dönem hangi padişah dönemidir? 2. Abdülhamit dönemidir. Genel Borçlar İdaresi Muharrem Kanunnamesi hangi padişah döneminde kurulmuştur? 2. Abdülhamit döneminde kurulmuştur. 20. yüzyılda Osmanlı Devleti'ni dağılmaktan kurtarma amacıyla 2. Abdülhamit tarafından izlenen resmi devlet politikası nedir? Panislavizm. Osmanlı'nın 12 adayı İtalyanlara bırakmasının asıl sebebi nedir? Balkan Savaşları'nın başlamasıdır arkadaşlar. Evet, 130. soruya geldik. Birinci Dünya Savaşı sonucunda ilk işgal edilen Osmanlı toprağı neresidir? Cevabımız Musul. Osmanlı Berlin Antlaşması'yla kaybettiği Kars, Ardahan ve Batum'u geri almak için hangi cepheyi açmıştır? Kafkas cephesi. Birinci Dünya Savaşı'nda ilk açılan ve resmi olarak ilk kapanan cephe hangisidir? Cevabımız Kafkas cephesi. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda savaştığı ve mağlup olmasına rağmen toprak kazancı ile kapanan cephe neresidir? Kafkas cephesi. Kafkas cephesi hangi antlaşma ile kapanmıştır? Brest-Litovski Antlaşması'yla. Elvi Selase 3 Liva illeri hangileridir? Kars, Batum, Ardahan. Mustafa Kemal ilk askeri başarısını hangi savaşta göstermiştir? Trablusgarp.
Mustafa Kemal Birinci Dünya Savaşı'nda görev aldığı son cephe hangisidir? Suriye-Filistin cephesi. Birinci Dünya Savaşı'nda İtilaf devletleri arasında imzalanan gizli anlaşmalar hangi devlet tarafından dünya kamuoyuna duyurulmuştur? Rusya. İngiltere hangi gizli anlaşma ile Arap azınlıkları Osmanlı'ya karşı kışkırtmayı amaçlamıştır? Sykes-Picot Gizli Antlaşması. Cemiyeti Akvam Milletler Cemiyeti kurulmasına zemin hazırlayan olay nedir? Wilson İlkeleri. Dünya Savaşı'nın çıkmasında etkili olan antlaşma nedir? Versay Antlaşması. Birinci Dünya Savaşı'nda ilk ayrılan ve amacına ilk ulaşan devlet hangisidir? Cevabımız Japonya olacak arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı sırasında İngiltere, Arap halkını Osmanlı'dan koparmak için hangi antlaşmayı imzalamıştır? McMahon Antlaşması. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı sırasında Tehcir Kanunu çıkarmasında etkili olan cephe hangisidir? Kafkas Cephesi. Osmanlı'nın Birinci Dünya Savaşı'nda ateşkes imzalamasında hangi devletin savaştan çekilmesi etkili olmuştur? Bulgaristan. Birinci Dünya Savaşı'nda Rusya'nın savaştan çekilmesiyle İtilaf Devletleri bu boşluğu hangi devletle doldurmuştur? Cevabımız Amerika Birleşik Devletleri olacak. Birinci Dünya Savaşı sırasında yapılan gizli antlaşmalara hangi devlet katılmamıştır? Amerika Birleşik Devletleri. Birinci Dünya Savaşı sırasında hangi devletin savaşa girmesiyle Almanya'nın Osmanlı'ya silah ve cephane göndermesi kolaylaşmıştır? Bulgaristan. İtilaf devleti olmasına rağmen Montreux Ateşkes Anlaşması'ndan sonra hangi devlet Anadolu topraklarını işgal etmemiştir? Amerika Birleşik Devletleri. Osmanlı'nın imzaladığı son antlaşma hangisidir? Sevr Antlaşması. Gümrü Barış Antlaşması'nın önemi nedir? Ermeniler Sevr Barış Antlaşması'ndaki haklarından vazgeçmiştir. 152. soruya geldik. Türk milli mücadelesinin ve direnişinin haklılığını ortaya koyan ilk ulusal belge nedir? Amiral Bristol raporu.
Osmanlı'nın başkenti olan İstanbul hangi olaydan sonra fiilen işgal edilmiştir? Mondros Ateşkes Antlaşması. 30 Ekim 1918 yılında imzalanan Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalayan heyetin başkanlığını kim yapmıştır? Cevabımız Rauf Orbay olacak arkadaşlar. Evet, 155. sorudayız. Mondros Ateşkesi imzalandığında Mustafa Kemal Paşa hangi cephede görev almaktaydı? Suriye cephesi. Milli mücadele döneminde kurulan ilk yararlı cemiyet hangisidir? Reddi İlhak Cemiyeti. İlk silahlı direnişi başlatan ulusal cemiyet hangisidir? İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Balıkesir ve Alaşehir kongrelerinin ulusal mücadele açısından önemi nedir? Batı cephesini oluşturması. Milli mücadele hazırlık safhasında milli egemenlikten söz edilen ilk ulusal belge nedir? Havza Genelgesi. Evet arkadaşlar, ikinci videomuzun son sorusuna geldik. 160. sorudayız. İstanbul hükümeti Anadolu Hareketi'ni nerede resmen tanımıştır? Cevabımız Amasya Görüşmesi protokolü olacak arkadaşlar. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.